Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance NFT pazar yerini konuşuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 24 Haziran'da Binance NFT pazar yerini açmıştı ve NFT pazar yeri açılışına özel 40.000 tane NFT kutuları dağıtılmıştı. Tanesi 20 dolardan. Biz de bunu tabii ki Instagram adresimizden duyurmuştuk arkadaşlar. Instagram adresimizden duyan kişiler 20 dolardan kutular aldı. Yarısı kutuları 60 dolardan sattı. Diğer yarısı ise kutuları satmadı. Kutuları açtı. Açanlar arasında birçok hani Binance NFT Salaryman, Binance NFT iş adamını çıkartanlar da olmuş. 40 dolarlık NFT'ler de çıkartanlar olmuştu. Bize çok mesaj geldi pazar yeri hakkında. Binance iş adamı çıktı, nasıl satarım? 50 dolarlık bir NFT çıktı, nasıl satarım? NFT pazar yerinden BUSD ile nasıl NFT alırım? Veya aldığım NFT'yi nasıl satarım gibi bir sürü soru geldi arkadaşlar. Bu videoda bütün sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Bu ve bu tarz videoların gelmesi için lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Öncelikle Binance borsasına kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yukarıdaki kartlara bırakıyorum. Binance borsasına nasıl kayıt oluruz? KYC'yi nasıl yaparız? Bunların hepsini yukarıdaki kartlardan bulabileceksiniz. Şimdi Binance.com'a girdim. Binance'a girdikten sonra burada gördüğünüz gibi NFT diye yeni bir buton koydular buraya. Bu butona tıklayarak NFT pazar yerine gidebiliyorum arkadaşlar. Ben bunu yeni sekmede açıyorum. Gördüğünüz gibi NFT pazar yerine geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar etkinlikler oluyor. Satış etkinlikleri. Mesela 24'ünde işte NFT box'lar satılmıştı. Gizemli kutular satılmıştı. Şu anda gördüğünüz gibi sonlandı diyor. Yeni bir etkinlik geldiğinde burada böyle duyuruyorlar arkadaşlar. Ayın 1'inde saat 12 PM UTC'de saat 15'te yine bir satış olmuş arkadaşlar. Bu satışlara katılabilirsiniz. Başlayın butonuna tıklamanız yetiyor bu satışlara katılmak için. Biz buradaki gizemli kutulara katılmıştık hep birlikte 24 Haziran'da. Çok da güzel karlar etmiştik. Binance NFT Box veya Binance pazar yerinden nasıl bir NFT satın alırız? Aldığımız NFT'yi nasıl satarız? Satış taktikleri nelerdir? Hep birlikte bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Kullanıcılar için bir işaret var. Burada kullanıcı merkezi yazıyor. Buraya gidiyoruz ilk başta. Profilimizi tamamlıyoruz. Profil tamamlamak için buradaki ayarlara tıklıyoruz. Burada kendi isminizi, biyografinizi verebiliyorsunuz. Buraya kendinize bir afiş koyabiliyorsunuz. Buraya da gönder derseniz kaydediyor arkadaşlar. Profilinizi ayarladıktan sonra tekrardan kullanıcı merkezinize gelip buradaki NFT varlıklarınızı, gizemli kutularınızı, kripto para varlıklarınızı görebiliyorsunuz. Biz hep birlikte bir tane NFT alacağız. Buraya gelecek. Sonra aldığımız NFT'yi satacağız arkadaşlar. Şimdi gidelim pazar yerine. Pazar yerine geldik. Ben NFT Box satın almak istiyorum. Binance borsasının NFT'sini, NFT Box'ı satın almak istiyorum. Tıklıyorum. Evet, gizemli kutuları seçtiğimizde gördüğünüz gibi bir arayüz geliyor karşımıza. Burada satıcıların, yani mesela birazdan biz de satacağız. Satıcıların gördüğünüz gibi kullanıcı adını görebiliyorsunuz. Kaç dolardan sattığını görebiliyorsunuz ve bu satış için kaç dakika kalmış onları görüyorsunuz. 5 dakika kalmış, 1 dakika kalmış. İki tane gizemli box kutusu var. Bir tanesi batchlardan alınmış. Bir tanesi de Binance'ın o 24 Haziran'daki yaptığı kutu arkadaşlar. İki tane farklı kutu var. Genelde bu 24 Haziran'daki dağıtılan 20 dolarlık NFT kutulardan daha güzel NFT'lerin çıkma olasılığı daha yüksek. Bunu hep birlikte şöyle inceleyebiliriz arkadaşlar. Bunu hemen yan sekmede açalım. Bir tane batch 3 bulalım. Mesela bunu da hemen yan sekmede açalım. İki kutuyu da yan sekmede açtım. Şimdi kutuların açıklamasına bakarsak gördüğünüz gibi Black BNB Unicorn'un çıkma olasılığı %1.8, Miso'nun çıkma olasılığı %6. Buraya geldiğimizde Black BNB Salaryman. Genelde bununla Unicorn'la Salaryman'in fiyatları hemen hemen aynı. Bunun çıkma olasılığı %4, bunun çıkma olasılığı ise %1 arkadaşlar. Yani ben bu kutuyu almanızı daha çok öneririm. Çünkü bu kutudaki %4 bir oran var. Bu kutuda %1.8'lik bir oran var. Tabii ki bunu almak daha mantıklı. Yani eğer çekiliş yapacaksanız bu kutuyu alıp çekiliş yapın. Genelde bu 5 dolar falan daha yüksek oluyor. Mesela şu anki baktığımız ikisi arasında 10 dolar fark var. Yani bunu 30 dolara satan var ama bunu 50 dolara da satan var. Bunu da aynı şekilde hani 200-300 dolarlara satanlar da var. Biz tabii ki en ucuzunu alacağız. Mesela birine Salaryman çıkmış. Gördüğünüz gibi 469 dolara satıyor arkadaşlar. Bu bunun içinden çıkabiliyor. Bunu çok aşırı fiyatlardan satmak isteyenler de var mesela. Şöyle göstereyim onları da. Hani mesela bu kutuyu almış 20 bin dolara satmayı düşünüyor. Yani buraya belli bir zaman koymuş. Siz buraya girip hani hemen satın al diyemiyorsunuz. Teklif veriyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yine size birazdan aldığımız kutuyu satarken yine ayarlardan onu size göstereceğim. Arayüzümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ben ucuz olan bir tanesini sizlerle birlikte alacağım. Sadece size göstermek için geri satacağım. Ben bir tane elimde gizemli box tutacağım. Bir sene, iki sene sonuna kadar elimde bir tane gizemli box tutacağım arkadaşlar. Hemen gidiyorum. İki çeşit vardı. Biz bunun yüzdesini daha çok beğenmiştik. O yüzden bunu alacağız. 6 dakika bunun satış süresi var. Hemen al butonuna tıkladığımda karşıma 38.9 dolarlık bir fiyat çıktı BUSD. BUSD'yi de çok fazla soru gelmişti. Hocam BUSD yok elimde. Nasıl BUSD alırım diye çok fazla soru gelmişti. Hani hep USDT kullanıyormuş arkadaşlar. Hemen onu da gösteriyorum size. Binance'e geliyoruz. Buradan piyasalara tıklıyoruz. Piyasalardan hemen buradaki fiyat piyasalara tıklıyoruz arkadaşlar. Fiyat piyasalardan hemen BUSD seçiyoruz. Elinizde ne var mesela? USDC mi var? USDT genelde herkes Tether'i biliyor. Ellerinde USDT var. USDT ile nasıl BUSD alırsınız? Mesela bunu bilmiyorlar genelde. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Buradan USDT seçiyoruz. USDT seçtiğimizde karşımıza gördüğünüz gibi BUSD USDT seçeneği çıkıyor. Hemen buna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi karşınıza BUSD USDT paritesi geldi. Şimdi ben bu pariteler arasında işlem yapmak için BUSD almak istiyorsunuz. Elinizde USDT yani Tether var. Onun için de hemen buraya geliyorsunuz. Mesela 40 dolar lazımsa 40 yazıyorsunuz. BUSD al diyorsunuz ve anında alıyor genelde. BUSD alım bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen devam edelim videomuza. Ben bunu almak istiyordum. 40 dolardı genelde. 38 dolara iyi bulduk. Onayla diyorum. Eğer başka birisi almadıysa almıştır. Evet. Ödeme yapıldı diyor. Koleksiyonlarıma gidiyorum arkadaşlar. Aldığım gizemli kutuyu burada görebiliyorum. Şimdi diyelim ki ben oraya tıklayamadım. Hemen şöyle gelelim. Buradaki kafa işaretine tıklıyorum. Kullanıcı merkezine tıklıyorum. Gizemli kutulara tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim gizemli kutum burada.
Şimdi diyor ki NFT'yi listele diyor. Bunu satmak için ne yapabiliriz ona bakalım arkadaşlar. NFT'yi listele dedim. En yüksek teklif verene mi satmak istiyorsun yoksa fiyatı belirleyip mi satmak istiyorsun diyor. İki farklı seçenek var. En yüksek teklifte buraya en düşük bir teklif oluşturuyorsunuz. 50 dolar 50 BUSD yazıyorsunuz. Bir kişi yüzde kaç arttırabilsin? Mesela bu %5 olursa, mesela buraya 100 yazdık. %5 olacak. Teklif verecek kişi 105 yazabilecek. 105'i arttırmak isteyen ise yine 105'in %5'i mesela 6 dolar. 6 dolar ekleyecek 105'e 111 yazabilecek. Bu şekilde bunu da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kaç tane var elinizde? Onu yazıyorsunuz. Yani kaç tanesini satmak istiyorsunuz diyor. Bende maksimum bir tane var. O yüzden bunu hiç değiştiremiyorum arkadaşlar. Kaç gün boyunca satılsın diyor. En fazla 7 gün diyor. Buradan kaç gün boyunca satışta olacağını da yazabiliyorsunuz. Bu işlemler otomatik oluyor. Mesela siz buraya 7 gün boyunca satısını seçtiniz. Bugün ayın kaçı arkadaşlar? Hemen bakalım. Bugün ayın 3'ü. 7 gün boyunca satış için 10'u. Ayın 10'unu seçtik arkadaşlar. Okey diyoruz. Ayın 10'unda en yüksek teklifi veren bunu almış olacak otomatik olarak arkadaşlar. Fiyatı belirli kısmı ise buraya tek bir fiyat yazıyorsunuz. Daha yeni benim aldığım da o şekildeydi. Ben teklif vermedim, direkt aldım. Mesela buraya 50 yazıyorum. 50 dolardan satmak istiyorum diyorum. Elimde bir tane var. Son kullanma tarihi diyor yine tekrardan. 7 gün boyunca satışta olacağını seçmiştik. Gün içinde satılsın diyorum arkadaşlar. Satılmazsa bana geri gelecek. Fiyatı belirledim. 50 BUSD yazdım. Gönder diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim NFT box'ım şu an satışta. 7 gün boyunca bu satışta duracak. 50 BUSD veren bunu alabilecek arkadaşlar. Şimdi bunu satıştan geri mi çıkarmak istiyorsunuz? NFT listeden çıkart diyorsunuz. Veya bu sayfadan çıktınız. Aradan bir gün geçti. Satmaktan vazgeçtiniz. Hemen buradaki adam işaretine geliyoruz. Kullanıcı merkezi diyoruz. Burada gizemli kutulara tıklıyoruz. Satıştaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi NFT listeden çıkar diyor. Listeden çıkar'a tıklıyorsunuz. Buradaki gelen uyarı da bize diyor ki NFT pazar yerine kalkacaktır. Diğer kullanıcılar artık bunu göremeyecek. Bu NFT'yi listeden kaldırmak için kalan hakkınız 20 diyor. Yani mesela pazar yerine 30 tane NFT koydunuz. Bir gün içerisinde 20 tanesini geri pazar yerinden çekebiliyorsunuz. 30 tane NFT koydunuz, 20 tanesini satıştan geri çekebiliyorsunuz. 10 tanesini çekemiyorsunuz. Böyle bu uyarı verdi. Ben de bunu onayla diyorum arkadaşlar. Talep gönderildi dedi. Talebim hemen gerçekleştirildi. NFT box'ım gördüğünüz gibi burada duruyor arkadaşlar. Satışta hiç NFT box'ım yok. Normal bir NFT alsaydınız o da burada görünecekti. Bunu satmak isteseydiniz yine aynı şekilde buradaki gördüğünüz gibi NFT listeleye tıklayacaktınız. Sonra bu satışta olacaktı arkadaşlar. Bütün şeyler aynı. Yani NFT varlığıyla gizemli kutuların mantığı aynı. Al sat mantıklarının hepsi aynı arkadaşlar. Bir de burada arkadaşlar gördüğünüz gibi geçmiş butonu var. Bu geçmiş butonunuzda da aynı Binance borsasındaki gibi hani ne aldınız ne sattınız onları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim satış geçmişimde bu NFT box var. Ben bunu satmak istemiştim. Daha sonra satıştan vazgeçmiştim. Bunu gösteriyor gördüğünüz gibi. Satın alma geçmişimde yine bu NFT box'ı gösteriyor. Tekliflerde hiçbir şeyim yok benim çünkü teklifte bir satış yapmadım. Binance NFT pazar yeri videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Lütfen bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu tarz etkinlikleri kaçırmamak için de Coin Mühendisi Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.